Ossurgan Otu izliyoruz. İzlemeden like'ımı atıyorum. Kesin ben varım şu an, şu an biliyorum çünkü eminim ya. Hadi bakalım. Oh oh oh. Oğlum artık her yerde varım, farkında mısınız ya? Bu bir başarı lan. Yayınlarım da çok güzel gidiyor. Videolar da izleniyor. Harika hissediyorum. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Hayır hayır gözlük.
Bir de yokmuşum. Bir de yokmuşum. Mal gibi kalıyormuşum bir de.
Tak gözlük. Herkes farklı bir gözlük kombini yapsın hadi.
Ananı satayım.
Beğenin lütfen.
<laughs> Benim için de istiyorsun değil mi Barış? Teşekkür. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa Cimmy T V'nin başlangıç aşamasının e, yani önereni Barış G. Çünkü ben o aralar acaba ne yapsak ne yapsak derken oğlum yok izle lan reaksiyon kanalları tutuyor lan diyen kişi Barış G'dir bana. Ee, ufak bir bağış atmıştım ona. Onun karşısında bana böyle bir tavsiye verdi. Şu an paraları kırıyorum ama. Barış kendine iyi bak lan. Devam. Oğlum adam Kıbrıs'ta ne güzel kumar falan oynuyordur ya. Biz sıkılıyoruz burada.
Bir de aldı konuşmayacak. Bir V S birde alırım, iki V S birde alırım. Her V S birde alırım. La o ne? Puh, Kübra! Korktum, ne yapıyorsun ya? Ben video çekiyorum, çıkmış balkona şak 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 şak. Korktum anasını satayım. Kamerama bir baktım, bir şey var arkada böyle. Görünüyor da benim de böyle bak.
Ben kayıtta mıyım lan? Evet kayıttayım.
Ay! Oğlum bu ne?
Hain ghostçu.
Sait görüyor musun?
Son adam bu işte.
Kanka iki ekip var.
Hain ghostçu.
Aynen.
Ve bu pusucu sesini çıkarmamış burada.
Serdar abiyi bir arıyorum. Serdar abi. Percitel'i arıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Abi buz
Oğlum ben Codashop'u arıyorum, Can'ı arıyorum, U C istiyorum. En sonunda ben bir şeyler verirken kendim buluyorum. Can. İnsanlar U C alıyor oğlum. Ben sıfırım lan. Devam.
diyarı çıkardım. Tamam mı? Arkadaşlar Percitel'in C E O'suyla konuşuyorum şu an. Ba- abi bana U C lazım. Bana bir elli bin U C lazım. yedi seviye yapacağım bunu. Tamam mı?
Bana bir hareket yaptı.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Gel abi gel.
Can'ı aramam yok mu yayında? Videoda Can'ı aramam yok mu? Codashop'u aramam yok mu? Allah aşkına. Aramayayım. Açmaz mı? Açmaz. Devam.
Gel kafa kafaya fightlayalım gel. Selamun aleyküm, neredesin? Neredesin lan? Nerede lan bu? Lan neredesin? Ne? Ne?
Hocam bu şaka mı? Adam nerede? Oğlum beni lootluyor birisi. Kimse yok. Görünmez mi adam? Allah senin belanı vermesin. Küçücük olmuş, nasıl olmuş?
Allah Allah. Ali ya telif yiyebiliriz kanka, sen buraları böyle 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 bir tıraşla. Ya da burada biz de konuşalım kanka, şey olmasın. Telif yemeyelim. Nasıl plan? Alihan'la da iş
Ben söyle ya şarkıyı biz söyleyelim artık.
Tamam. Siz penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne, uçurtmam.
Oo, çok iyi, çok
Tamam, bir daha yemeyeceğiz telif. Ben söylüyorum şarkıyı, hazır mısınız?
Ali sanadır buldum şu bot diş sana sana
aç bas bas diyor.
Evet, videolar birbirine benziyor <laughs> arkadaşlar, yani reaksiyon vermekte zorlanıyorum ama güzel video. Güzel video.
Boğazım acıdı.
Adam öldü.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Ölüyor şu an.
Arkadaşlar ayağa kalkın, götüme bakmayın. Oğlum hava aydınlandı. Videoya gece başladım ya.
Emin sana ne oldu lan? Lan sana ne oldu?
E lan in. Ha. Ha. Dur şimdi.
Adam öldü.
Evet. Bak sana bir şey otuz kilo. Aa, varım işte, ben biliyordum biliyordum. Kesin var ya, dört dörtlük oyun oynadığım hemen klip op. Çünkü ben bir ara atlayıp temizlemiştim bu böcek alanını. otuz kilo.
Hadi bakayım.
Abi alıyorum şu an, biliyor musun? Aynen. Kale... Ananı satayım, ne oluyor? İzle izle abini izle izle. Uy. Lan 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 sal lan. Lan lan kahretsin. Lan nasıl oldu bu? Komik.
Mantar baygın.
Tamam. Komik. Gerçekten ossurgan otu çok komik videolar yapıyor. Ben çok beğendim. Ne? Ne? Chat niye gülüyor anlamadım.
Mantarı çok güzel.
Görüyorum adamı.
Ah lan! Allah belanı vermesin.
Bak. Bak Eno ne dedim sana? Yemin ediyorum orada bir kıpırdama gördüm ben.
Lan ne yapıyorsun? Ay. Lan korktum ya.
Sen desene Burak bir. How are you Burak? Mesela bak asıl İngilizce konuşmayı gösteriyor.
<laughs> Oğlum ben buna ben bunu biliyorum ve gülme krizi geçirmiştim bunda. Ee, kendimi tutamadım. Ee, çok kötü hissediyorum hala kendimi. Neden o krize girmişim diye. Bu sefer gülme krizine girmeyeceğim.
How are you Burak?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine, f you. <laughs> Bunu bekliyordum.
Komik ama.
Zekalı bırak.
E komik ne abi biliyorum. Komik ama.
Hayır, hep yaparım bunu. İngiltere'de gelip böyle bir şey demek nasıl bir cringe bir olay değil mi?
İstersen büyü yapabilirim. Benim biliyorsun Ka Karl'ın Kürtçe büyüsü meşhurdur.
Ben Kara Karlı izlemiyorum. Ben Vural abi izliyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Önünden hunharca gidiyordum kardeşim.
Ah be oldu. Ya var ya sesini duydum ha harbi. Geri döndüm.
Bak sizi kurtardım ben. Kurtardım ama. Adam geliyordu. Gördün mü? Öpücük atıyor bak. Dur ben de atacağım. Bekle.
Abi ne güzel vurmuyorlar lan.
Bu, bu nasıl?
Zaten vurmasalar bu klip olmaz değil mi?
Alperen Allah belanı versin Alperen. Ben niye vurmadım ki ya? Ben niye vurmadım abi ya?
Abi bana baksana abi. Bak ne attım buraya.
Lan ben nasıl öldüm? Oğlum nasıl öldüm?
Şeyi hatırlıyorum. Bir ara e, ekiple oyun oynuyorduk abi. İşte şakasına vurup kaldırıyorlar. Vurup kaldırıyorlar. Bir ara saymıştım on iki kere düştüm. <laughs> Yani nasıl oldu? Nasıl ben o hale geldim bilmiyorum. Artık en son düştüm ve direkt öldüm. Yani artık karakter şey ya yaptınız, yapacağınız işini falan yaptı. Direkt ölmüştüm on ikiden sonra.
Ekranından belliydi amına koyayım.
Ne?
LoL'de de aynıydı.
Ne? Gördün mü?
Abi motor o kadar güzel ki abi canımıza zarar bile gelmiyor yani.
Emir gördün mü, havadaydı ama. Uçtu uçtu, motor uçuyor ya. Bir daha.
Uçan motor abi.
Ver ver hesap numaranı, şifreni ver. Alacağım Royal Pass'ta alacağım.
Tamam bak veriyorum, güveniyorum Vural abi sana.
Ver bakayım. Aferin, vermeye devam et. Kardeşim şifreyi vermedim.
Yazacağım abi.
Sen benim...
Hayır. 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 Gözükmüyor. Koyayım.
Enes Batur Ayaz'ı söyleyecek, bana istek attı. Gelsin ya da ben söylerim.
Hemen hemen söylüyorum.
Aa gerçek bu.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yakıp yırtıp at. Harca anıları içinde kalanları solup gider.
Vural bokunu yiyeyim çıkma abi.
Abi. Oğlum sesim gelmiyor mu sabahtan beri?
Vural abi.
Sesim gelmiyor mu sabahtan beri?
Senin videonu izliyorum yemin ederim.
Abi bana Royal
Ömer, sesim sabahtan beri gelmiyor mu?
Abi seni çok seviyorum abi. Seni çok seviyorum.
Ömer!
Efendim abi?
Eh oğlum beni duymuyor mu ya?
Abi ben seni çok seviyorum.
Tamam ben de seni seviyordum. Şarkı söyledim, duymadın mı?
Abi Ayaz'ı mı söyleyeyim, Enes Batur'un çıkardı.
Evet sen söyle kardeşim, sana zahmet.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harcanlıları elimde kalanları.
Five minutes later.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Annenin sattı.
Ya Allah belanı vermesin P U B G'un, bunu bana niçin vermen ya? Ya verme bunu.
Oğlum yok artık ya. Yok artık ya. Duyuyorlar vallahi bak. Bir baksana etrafta kamera mamera bir şey var mı yukarıda?
I love you P U B G Mobile.
Yapış köşeye eğil. Bak geri gel.
Böyle gidiyorum oğlum, nasıl düzelecek?
Aa bende de öyle gözüküyor.
Nasıl düzelecek bu? Trenler geçiyor. Lan nasıl düzelecek bu?
Aa, Tren aldı götürüyor.
Şimdi evet S K S geldi.
Evet.
S K S'yi nasıl çekecek?
Evet.
Var mı be arasında?
Sen de ye, sen de ye, gel biraz da sen ye gel. Gel, yaklaş kafa, yaklaş yaklaş kameraya yaklaş. Ye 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 ye.
Peki.
Canım bak şimdi. Bak bu taraftan baksana, diğer taraftan.
Gördüm gördüm.
Bak, bak, gel bir daha ye, bak bir daha ye.
Vural'ın çok gülücüne gitmiş.
Sen de ye.
Çok gülücüne gitmiş Vural. Aa video bitti lan. Vallahi video bitti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Cimmy T V çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bir parçası olun arkadaşlar. Seviyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Let's go. Bye bye.